Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda sıfır altı ay için örmesi gayet kolay, zevkli bir bebek patiği çalışması yapacağız. Örgüye yeni başlayanların bile çok rahatlıkla örebileceğine inandığım patiklerden bir tanesi. İki renk ip kullandım. Dilerseniz tek renkte çalışabilirsiniz. Süslemede ben elimdeki hazır bir fiyongu tercih ettim. Eğer yoksa şart değil. Kordonla da yapabilirsiniz ön tarafta bağlayıp. Ben buradaki süsleme yaptım. Hem arka tarafta hem ön tarafta pompon da olur arkadaşlar. Veyahut da kordonun ucuna pomponlar takıp da da çalışabilirsiniz bu patiği. İplerimiz iki renk demiştim ve ipime uygun da kısa üç numaralı şişlerim var arkadaşlar. İğneye ve makasa ihtiyacımız var. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olursanız, yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Şişimize otuz beş ilmek atarak başlıyoruz. Patiğimiz sıfır altı ay için demiştim. Dileyen yukarı doğru ikişer ilmek artırarak diğer ayak numaralarını da örebilirler arkadaşlar. Şimdi ilk ilmeğimi şişime bu şekilde taktıktan sonra bu birinci oluyor. iki, çok sıkmadan üç, dört, beş, altı, yedi, otuz beşe tamamlayalım. otuz beş tane ilmeğimi attım ve bir sıra önden ve bir sıra arkadan düz örgümü örüp hemen tekrar bu noktaya geleceğim ki arkadaşlar artırmaya başlayalım. otuz beş ilmekten elli bir ilmeğe kadar ilmeklerimizi çıkaracağız. Ortada ve sağda solda artırmalarımız olacak dört sırada. Ama evvela burası dikişe gittiği için bu kısmı bir sıra bu şekilde önden düz ve arkadan düz örüyoruz ki dikişimiz alt tarafta çok daha düzgün bir sonuç versin. İlmeklerimizin sondaki ilmeklerimizin e, örme şeklinde düz öreceğiz ki dikerken bize kolaylık sağlasın. Şimdi ben sizinle bu arada konuşurken ilmeklerimi de bu şekilde düz ördüm. Attığınız ilmekleri arkadaşlar ne örerseniz örün gevşek atın ki altta kasma veyahut da germe yapmasın ve dikişimiz çok rahat olsun. Bütün örgüler için bu geçerli. Eğer kalın şişlerle atarsanız ilmeklerinizi daha iyi sonuç alırsınız. Veya iki şişi yan yana getirerek de atabilirsiniz. Bu şekilde de arkadaşlar ilmek atabilirsiniz. Daha gevşek ilmek atmak istiyorsanız. Şimdi örgümün arka tarafından yine ilmeklerimi düz örüyorum. Sıranın sonuna gelelim. Örgümün ön tarafına geldim. Bakın arkadaşlar, başlangıç ilmeğimizle burada bir sıra haroşamız oluştu. Bu şekilde olduktan sonra artırmaya başlıyoruz. otuz beş ilmeğin bir tanesini ortada bırakacağız. Sağını ve soluna artış yapacağız ve sağda ve solda yine bu kısımlarda artış yapacağız. Her sırada dört tane. Hemen başlayalım. on yedi bir on yedi şeklinde ayırdık. İlk ilmeğimi aldım. İkincisini ördükten sonra hemen burada bir gizli artırma yapıyorum. Bu hariç sayıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Hemen burada bir tane artırdım, bir tane ördüm ve bir tane artırdım. Eğer bu şekilde çalışmak istemiyorsanız arkadaşlar elli bir ilmek atıp sekiz sıra örgünüzü örün. Dümdüz bir şekilde. Şimdi sıranın sonuna kadar örgümüzü öreceğiz. Nereye kadar ama? iki ilmek kalana kadar. Bizim bunu bu şekilde çalışmamızın sebebi topukta ve ayak altında şu kısımda bir yığılma yapım, yapmadan dikişimizi güzel yuvarlak bir şekilde dikmek için. O yüzden bu şekilde çalışıyoruz. Son iki ilmek kalınca bir tane artırdım ve son iki ilmeğimi de düz ördüm ve bu sırada dört tane ilmeğimi artırmış oldum. Örgümün arka tarafından bütün ilmeklerimizi düz örelim. Evet arkadaşlar, bir üst sıraya çıkalım. Örgümüzün ön tarafındayız. İkinci sıra artışımızdayız. İki ilmeğimi ilkini ördükten sonra ikincisini ördüm ve burada artırdım. Şimdi on sekiz tane sayıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. Bir tane artırıyorum. üç tane ilmek örüyorum. bir, iki, üç artırdım. Son iki ilmeğe kadar örüyorum. Bu patiği tek sayı olarak başlamak zorundasınız arkadaşlar. Kesmeden dolayı çift sayı olmaz. Şimdi iki ilmeğe geldim. Artırışımı yaptım. Ve son iki ilmeğimi de ördükten sonra ikinci sıra artışımızı da bitirdik. Şu an şişimizde birinci sırada otuz dokuz oldu. İkinci sırada kırk üç oldu. elli bire kadar bu şekilde çıkmaya devam edeceğiz. Arka taraftan bütün örgümüzü düz örelim. Örgümüzün üçüncü sıra artışına başlıyoruz ve örgümüzün ön tarafındayız. İlk ilmeğimi aldım, ikincisini ördüm ve bir tane artırdım. on dokuz sayıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuz. Bir tane artırıyorum. beş tane. bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi örüyorum. Bir tane artırıyorum. Son iki ilmeğe kadar yine örüyorum.
Evet, son iki ilmeğe kadar yine ördüm. Burada artışımı yapıyorum. İki ilmeğimi de ördükten sonra bu sırada ilmek sayımı kırk yediye çıkarmış oldum. Örgümün arka tarafından bütün ilmekleri düz örüyoruz. Artışımızın son sırasını yapacağız ve örgümüzün ön tarafındayız yine. İlk ilmeğimi aldım. İkincisini ördükten sonra hemen bir tane artırıyorum. iki, yirmiye kadar sayıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Artırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi artırıyorum. Son iki ilmeğe kadar yine örüyorum. Evet. <clears throat> Ve son artırmamızı yapıp burada elli birinci ilmeğim oldu arkadaşlar ve son iki ilmeğimi düz örüp bitiriyorum. Bakın arkadaşlar, şu an örgümüz şuradan sayacak olursak bir, iki, üç, dört, beş, arka taraftan da geldiğimiz zaman yedi, pardon altı olacak. iki, dört, beş, altı sıra olacak. Hiçbir şey yapmadan arkadaşlar iki sıra daha önden arkadan düz çalıştıktan sonra şuradan saydığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sıra burada taban sıramız oluşacak ve tabanı bitirip hemen kesmelere başlayacağız arkadaşlar. Şimdi örgümüzü sekiz sıra olacak şekilde öreceğiz. Artırmayı bitirdik zaten sizinle ve tekrar sizinle buluşacağız. Evet arkadaşlar, tabanımız bu şekilde bitti. sekiz sıra haroşamızı ördük. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi krem ipimizi takıp hemen çizgilerimizi oluşturmaya başlayacağız. Krem ipimi takmak için şu son ilmeğimi sökeceğim ve onu krem iple örerek başlayacağım arkadaşlar. Hemen bunu takıyorum geri şişime ve krem ipimi elime alıyorum. Ve bu ilmeğimi düz örerek başlıyorum arkadaşlar. İp değiştirerek başlıyoruz. Şimdi elli bir ilmeğimizin arkadaşlar bir ilmeğinin sağında ve solunda kesme yapacağız ama her sırada ikişer ilmek keserken bu ortadaki bir ilmek sürekli şurada bakın patiğimizin şu kısmında bir çizgi oluşturacak. Orayı dikkatli izleyelim. Şimdi arkadaşlar yirmi dört tane ilmeğimi ilk ilmeğimi örmeden alıp düz örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört. Hata olmasın bir sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört. yirmi dört tane ilmeğimi ördüm. Şimdi önümdeki bu üç ilmeği beraber keseceğim. Nasıl yapıyorum? Birinci ile ikinci ilmeği yer değiştiriyorum. Bakın şu ilmek, ikinci ilmek sürekli üste çıkabilmesi için bu işlemi tekrarlamanız gerekiyor. Bunu tekrarlamazsanız şu üç ilmeği direkt keserseniz şu ilmek üste çıkacaktır ve çok düzgün bir sonuç alamayız. O sebeple bu ikinci ilmek her zaman birinci ilmeğin önüne geçecek. Şimdi üç ilmeği alıyorum ve kesiyorum. Bakın birinci ilmek üste çıktı. Ee, birinci ilmek değiştirdikten sonra birinci ilmekten bahsediyorum. Normalde bu ikinci ilmekti. İkinci ilmeğin altına birinci ve üçüncü ilmek girmiş oldu ve kayboldu arkadaşlar altta. Şimdi kalan ilmeklerimizin hepsini düz örüyoruz. Evet, sıramızın sonuna kadar düz örüyoruz. Krem ipimizle olan örgümüzü önden düz, arkadan ters öreceğiz. Mürdüm ipimizi de arkadaşlar önden düz, arkadan düz öreceğiz ama şuradaki tam şu çizgideki ilmeğimizi ters öreceğiz. Örgümüzün arka tarafına geçtik. Bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz arkadaşlar. Örelim. Bütün ilmekleri ters. Bütün ilmekleri ters ördüm. Son ilmeğe geldim ve bu ilmeğimi arkadaşlar mürdüm ipimle öreceğim için döndürüyorum ve arkadaşlar bu ipimizi sürekli böyle öne alacağız ama eğer örerek örersek alacağız, örmeden yapacaksak ters örerek başlayacağız arkadaşlar. O yüzden biz örelim. Daha rahat olsun sizin için. Şu krem ipimizi aldım. Krem ilmeğimizi pardon. Mürdüm ipimizi bulursak aradan bulduk, evet. Onu alta veriyorum şu şekilde ve düz örerek bitiriyorum sıramı. Evet. Evet arkadaşlar bakın bir sıra önden düz ve bir sıra ters çalıştık. Tam orta noktamız burası. Şimdi mürdümle başlıyoruz.
Nereye kadar öreceğiz arkadaşlar? Bakın. Buradaki düz ilmeğin sağında ve solunda birer ilmek alacağımız için şu kısma kadar, yani iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi üç tane öreceğiz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üç tane örgümü, ilmeğimi örmüş oldum arkadaşlar. Şimdi bakın düz ilmeğimiz ortada. Birinci, ikinci, üçüncü, birinci ile ikinci yer değiştiriyorum. Birinci ilmeği arkadan aldım. İkinci ilmeği öne taşıdım. Ve bu üç ilmeği düz bir şekilde kesiyorum. Bakın bir düz daha buraya çıktı. Şimdi kalan ilmeklerimin hepsini düz örüyorum arkadaşlar. Bu şekilde her sırada ikişer ilmek eksilterek bir sıra önden arkadan düz krem ipimizle, bir sıra önden arka, bir sıra pardon düzeltiyorum, önden düz arkadan ters krem ipimizle, bir sırada önden arkadan düz mürdüm ipimizle örerek otuz üç ilmeğe kadar ilmek sayımızı düşürüyoruz arkadaşlar. Eğer il, bu ilmek sayısı otuz üçe düşünce e, boğazı çok daraldı diyorsanız otuz beşe kadar düşürün. Şimdi burada e, kesmiş olduğumuz ilmeğe kadar ilmekleri düz örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. Burayı da anlattıktan sonra kesimleri siz yapacaksınız. Bakın buraya bir sıra haroşa düşüyor. Geliyorum kesme noktasına kadar. Bu kesmiş olduğum ilmekteyim şu an. Bunu ters örüyorum arkadaşlar. Sebebi de bir üst sırada şurada yine bakın şurada mürdümün de düz düşmesini istediğim için bunu, bu ilmeği mürdümle örerken ilmeklerimizin sadece tam ortadaki ilmeğimizi ters örüyoruz ve kalan ilmeklerimi haroşa olarak devam ediyorum mürdüm ipimde olduğum için. Evet. Devam edelim hepsini. Şu an bir krem ipimizde iki, mürdümümüzde iki ilmek kestik. Toplamda dört ilmek. Şurayı öreyim, daha sonra değiştiririm ben. Ve bu şekilde arkadaşlar kese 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 otuz üç tane, bakın patiğimizin burnu da çıkmaya başladı. otuz üç ilmeğe kadar devam ediyoruz. otuz üç ilmek kalınca tekrar sizinle buluşalım.
Evet arkadaşlar, kesmeler bitince patiğimizdeki son durum bu şekilde. bir, iki, üç, dört çizgi mürdüm çalıştık. Bu krem ipimizi çalıştığımızda otuz üç tane ilmek kalıyor ve bir sıra şimdi hiçbir şey yapmadan ben yarısını örmüştüm zaten. E, mürdüm ipimizle bir sıra önden arkadan hiçbir şey yapmadan bu şekilde düz öreceğiz ve hemen patiğimizin yuvalarını açmaya başlayacağız. Şimdi sıranın sonuna kadar ilmeklerimi yine düz ördüm. Bu sırada yani bakın beşinci mürdüm sıramızda kesme yok. Şu an şişimizde otuz üç tane ilmeğimiz var. Örgümün arka tarafından yine bütün ilmekleri düz örerek sıranın sonuna gelip tekrar ön tarafta sizinle buluşuyoruz. Evet, son sıramızda çalıştık. Bakın beş sıra, bir, iki, üç, dört, beş sıra çalıştık ve şimdi yuvalarımızı açmaya başlayacağız. otuz üç ilmeğimizin önce on beşini, daha sonra on beşini kullanarak yuvalarımıza başlayalım. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Hemen önümdeki iki ilmeği kesiyorum. iki, bir doladım üç. iki tane ilmeği kestim dört, bir doladım beş, iki ilmeği kestim altı, bir doladım yedi, iki ilmeği kestim sekiz, bir doladım dokuz, iki ilmeği kestim on, bir doladım on bir, iki ilmeği kestim on iki, bir doladım on üç, iki ilmeği kestim on dört, bir doladım on beş. Şimdi burada arkadaşlar iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beşini bırakıyoruz bu tarafa. Doladıktan sonra üç ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç. Bu patikte bizim e, süslememiz arka tarafta bağlanacağı için şurada. O yüzden burada üç ilmeği ördüm. Şimdi tam tersini çalışacağız. En son üç ilmeği örmeden önce dolamıştık. Şimdi dolu, doluyoruz. bir, iki ilmeği kestim iki, doladım üç, iki ilmeği kestim dört, doladım beş, iki ilmeği kestim altı, doladım yedi, iki ilmeği kestim sekiz, doladım dokuz, iki ilmeği kestim on, doladım on bir, iki ilmeği kestim on iki, doladım on üç, iki ilmeği kestim on dört ve son ilmeğimi ördüm on beş. Yine arkadaşlar otuz üç ilmeğimizi örmüş olduk. Örgümün arka tarafından bütün ilmeklerimi düz örüyorum.
Evet, patiğimizin yuvalarını da hazırlamış olduk arkadaşlar. Şimdi kaç sıra bilek çalışacağız. Bakın şunu en son zaten sırayı şurayı örmüştük. Hemen yuvaları yaptık ve şu sırayı da ördük arkadaşlar. Şimdi bundan sonra bir, iki, üç sıra öreceğiz ve bilek kısmımızı bitireceğiz. Dileyen burayı daha uzun çalışıp katlamalı patik de yapabilir, boğazlı. Dileyen bu şekilde de yapabilir. Benim için şu sıradan sonra bir, iki, üç sıra ördüğüm zaman patiğimizin örgüsü de bilek kısmı da bitmiş olacak. Şimdi bu kısmı da örelim. Tekrar buluşalım. Evet, üç sıra haroşa daha ördük ve artık bilek kısmını bitirmiş olduk. Şimdi kalın bir tığ yardımıyla ilmeklerimizi kesip şişten çıkaracağız. İlk ilmeğimi şişten alıyorum hemen. İkincisini örüyorum. Çok sıkmadan kaydırıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bakın, kalın bir tığ ile yapın ki burası bebeğimizin ayağının gireceği nokta. Çok sık olursa hoş durmaz. Bu şekilde çok gevşek kalın bir tığ yardımıyla ilmeklerimizi kesip şişten çıkaralım. Daha sonra dikiş için bir miktar ipimizi uzun kesip dikiş yapmaya başlayacağız. Bu şekilde arkadaşlar ilmeklerimizi kesiyoruz. Evet, ilmeklerimizi keselim. Tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, patiğimizin bitmiş hali bu şekilde. Şimdi burayı karşılıklı çizgilerimiz denk gelecek şekilde dikmemiz gerekiyor. Hemen bu noktayı ben sabitledim. İpimi de iğneye taktım ve evvela bilek kısmındaki haroşaları alarak başlayalım arkadaşlar. Bakın hemen buradan bir tane alıyorum. Bir tane bu haroşanın bu son e, düz ördüğümüz tırtıklı ilmeğinden aldım. Hemen buradan alıyorum. Karşılıklı kaydırmadan daha sonra bir miktar ipimizi çekiyoruz. Buradan alıyorum. Tekrar buradan alıyorum. Hemen karşıdan alıyorum arkadaşlar. Kaydırmadan tek tek bakın buradan aldım. İpim biraz uzun. Evet, şimdi sıra burada. Burayı da alıyorum ve sıkılıyorum arkadaşlar. Bilek kısmını dikmiş olduk bu şekilde. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken e, bakın mürdümde beyaz ilmek gözüküyor. Bunu içeri doğru kaybedip tam çizgiyle iki çizgi karşılıklı gelebilmesi için mürdüm ilmeklerden ve beyaz ilmeklerden hareket edeceğiz. Evvela bakın şimdi buradayız. Burayı aldıktan sonra şu beyazdan değil de arkadaşlar bakın bir sonraki ilmekten veya şuradan alarak dikiyoruz. Ve beyazı bakın içeri kaybettik. Şimdi sıra beyazda. Hemen bakın şu beyaz ilmeği aldım. Ve burada bakın mürdüm gözüküyor. Bu mürdümden alırsak mürdüm gözükecektir. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Şuradaki krem ilmeği alarak hareket ediyoruz.
Bakın tam karşılıklı geliyor. Sıra burada. Mürdümden alıyorum. Ve yine bakın şuradan alarak çok böyle içeri girmiyorum arkadaşlar. Şuradan almaya çalışıyorum. Çok içeri girersem daralacaktır patiğimiz. Bakın çizgilerimiz karşılıklı geliyor. Sıkıladığımız zaman görüyorsunuz. Hemen buradan kremden alıyorum. Ve buradaki kremden alıyorum. Ve sıkıladığım zaman bakın arkadaşlar çizgim karşılıklı geliyor. Şimdi e, şuraya kadar yine bakın burayı bitirdikten sonra yine burada haroşa sıralarımız var biliyorsunuz. Bunlar başladığımız kısım. Yine bakın buradaki tırtıklı ilmekler bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ilmeğimizi karşılıklı yine dikeceğiz. Ve tabanı içeriden dikeceğiz. O kısmı da size göstereceğim. Şimdi burayı bitirelim, tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar bakın çizgilerimiz tam karşılıklı geldi. Bu kısmı da diktik. Şimdi patiğimizin tabanını dikeceğiz. Onun için içini çevirdik. Ve hemen başlayalım. İlmek attığımız bakın kanatlar var burada. Şunlardan bahsediyorum. Ve burada da var. Bakın şunlar. Bunları şimdi karşılıklı bu sefer e, dikiş yönümüz hep bu şekilde olacak arkadaşlar. Hep böyle alacağız, dikeceğiz. Buradan buradan yapmayacağız. Taban dikimiyle e, patiğimizin arka tarafının dikişi farklı. Hemen bakın. Şuradan alıyorum. Şuradan hemen ilk ilmek bakın buradan aldım. Diktim. Sıradakini aldım ve bunu da aldım. Diktim. Hiç atlamadan karşılıklı bakın. Aynı yere çift batmadan bakın arkadaşlar böyle dikiyoruz. Tabanımızın dikişi de böyle. E, topukta ve e, uçta büzme yok. Eğer e, elli bir ilmek atıp sekiz sıra başlayarak e, olanlar varsa da arkadaşlar onlar ne yapacaklar? Şuraya geldiği zaman şuradaki ilmekleri hepsini bir kere de toplayıp büzdürüp dikmeleri gerekir ki orada bir yığıntı yapmasın. Aynı şekilde topuku da o şekilde yapacaksınız. Bizim işte burada artırarak çıktığımız için ona gerek yok. Hepsini karşılıklı dikiyoruz ve daha düzgün bir topuk ve ayak ucu oluyor. Eğer bu şekilde bizim ördüğümüz gibi örerseniz. Bakın şimdi bitiriyorum. Karşılıklı diktim hepsini. Tam böyle ilmekleri tam almaya çalışın. İğnenin ucuyla alamıyorsanız arka tarafıyla alın arkadaşlar. Daha rahat alırsınız.
Evet. Burayı da dikmiş olduk. Şimdi şuradan arkadaşlar ipimi hem bunu hem bunu alttan girerek e, yürüteceğim. İpimi bağladıktan sonra bakın arkadaşlar şu ilmeklerin altından şöyle ipimi yürütüyorum. Fazlasını kesiyorum. Diğer e, iplerimizi de temizleyip süslemede buluşalım arkadaşlar. Evet. Patiğimizin dikişi bitti. Bakın tabanı göstereceğim. Çok güzel, düzgün bir taban elde ediyoruz bu şekilde örün arkadaşlar. Şimdi e, iki tane süslememiz var demiştim. Bunu buraya tıkacağım ben. Şuraya iğne ve ip, ince bir ip yardımıyla yapacağım. Daha sonra bir kordon yapacağım. Arka taraftaki bu süslemeyi yapacağız. E, dileyen buraya kordonunu takıp uçlarına da pompon takıp da buradan ön taraftan da bağlayabilir. Eğer pomponlu yapacaksanız arkadaşlar kordonunuzun önce bir ucuna pomponu takın. Kordonu da dolandırın. Tekrar burada dolandırdıktan sonra pompon takın. O e, diğer türlü pompon taktıktan sonra eğer e, şey geçirmeniz, buradan geçirmeniz zor olacaktır. Şimdi ben şunu şuraya bir monteleyeyim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, fiyongumu taktım ve patiğimize bir bakalım. Çok kolay ve zevkli bir patikti. Şimdi arkadaşlar e, kordonumu da yaptıktan sonra hemen şu arkadan başlayarak bakın şöyle takıyorum. Bunu takmamın sebebi de arkadaşlar bebeğimizin ayağından <clears throat> patik çıkmasın. Derli toplu olsun diye. Evet. Bakın çıktık buradan da. Şimdi fiyongumuzun fazlasını keseceğiz. Kordonumuzun pardon. Önce bir bağlayalım. Şöyle normal bir boşluk bırakarak bağlıyorum ben genelde. Ve fiyongumu bağlıyorum. Şimdi ben fazlasını çıkarıp, çünkü bu çok uzun, hemen geliyorum arkadaşlar. Evet, fiyongumu da bağladım. İplerimi de kısalttım ve patiğimiz bitmiş oldu arkadaşlar. Bakın çok güzel, kolay bir patik ve örmesi de çok zevkliydi. Evet arkadaşlar, inşallah beğenmişsinizdir. Başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.